Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Nerede bakıyorum? Kızım, çocuğum neredesin? Çocuğum, çocuğum neredesin? Evet. <laughs> Çocuklar gel. Görmüş olduğunuz gibi bu biraz büyümüş. <laughs> Bu da bakma 7 yaşında ama biraz.
Ama çantam yanımda.
Aferin. Bugün çocuklarla karavana dolaşacağız. Hazır mısınız çocuklar? Gel yavrucuğum, gel çocuğum. Gel çocuğum. Hadi giriyoruz. Gel çocuğum. Gel çocuğum diye bu da geliyor. Bak gel. Evet, şuraya bir basar mısınız lütfen şu düğmeye? Şu düğmeye basar mısınız?
Bu.
Basın hanımefendi ona. Çok. Aa.
Bu ne?
Aa. Aa. Evet, demiş bu şimdi?
Ev.
Ev değil mi? Ne ev bu? Araba ev.
Ev.
Çocuğu da koy şuraya da uyku saati geldiyse uyutalım çocuğu. Masamız.
Ha, masa.
Koltuğumuz.
Masa biliyorum.
Bu masa burada ne oluyor?
Yemek.
Yemek yeniyor. Bu aynı zamanda ne oluyor biliyor musun?
No.
Burada yatıyoruz. Bu masa aşağı iniyor. Yatak oluyor bu. Sen burada kardeşinle yatabilirsin.
Ne kardeş?
Küçük kardeşin de oradaki kardeşim var ya şu huysuz. Şimdi bak sana ne vereceğim. Sana ne vereceğim? Evet gel dolaşıyoruz karavanı. Gel bakalım. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu?
Mutfak.
Mutfak değil mi? Evet çok güzel. Aferin. Şey, bu ne?
Dolap.
Çok güzel konuştunuz maşallah. Gelin çocuk gel yavrucuğum. <laughs> Gel çocuğum. Gel yavrucuğum. Bu ne sence?
Yatak.
O tamam o yatak da bu ne?
Nene.
Şu. Bu siyah şey ne olabilir acaba?
Buzdolabı.
Bravo. Vallahi billahi çok güzel. Bu İngilizcesi nedir buzdolabının? İngilizcesi neydi ya?
Unuttum.
Refrigerator neydi? Refrigerator mıydı? Fridge miydi? Neydi?
Hı?
Neydi? Şey miydi? Fridge miydi?
Fridge.
Fridge değil mi? Ha fridge, fridge. Tuvaleti görmek istiyor musunuz hanımefendi?
Yok. Tuvalet yok.
Yok mu diyorsunuz?
Yok.
Şöyle gelin yaklaşın.
Tuvalet.
Kapıyı açıyorum. Gelin şöyle girin hanımefendi. Gelin bakalım şu ışığı yakın bakayım.
Tuvalet geldi.
Evet girin bakalım içeri girin. Vay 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 nasıl?
Bu ne? Bu ne?
O ne? Oraya diş fırçasını koyuyorsun.
Merhaba.
<laughs> Hoşuna gitti mi? Bak otur bakayım tuvalete, klozete. Sığacak mısın?
Hayır.
Hayır o kapağına <laughs> otur. Kapatayım mı oraya?
Hayır. Hayır.
Gel o zaman. <laughs> Gel hoş geldiniz. Evet ama yavaş kapa. Yavaş kapa. Bak bakalım şimdi yatakta sığabilecek misin? Git bakayım bir yatağa sığabiliyor musun?
Yatak büyük.
Büyük mü?
Büyük.
Sığabilir misin? Çık bakayım bir üstüne. Bir yat bakayım yatabileceğim mi?
Çıkamıyorum.
Çıkarsın dur yavaş yavaş. At kendini yukarı. Dur ben yardım edeyim dur.
<laughs> Hadi Allah rahatlık versin. Al. Sizden bir şey rica edeceğim hanımefendi. Şu yukarıdaki dolabı açar mısınız düğmeye basıp? Sen dön de açsın o. Bak şuradakini açın. Şuradakini. Soldakini. Heh. Basın ona hanımefendi düğmeye. Basın, bir daha basın. Sıkı basın. Evet. Kapağı çekin. Çekin. Kafanıza bir şey düşmesin. Çek, çek. <laughs> Çekin onu. Çekin onu. Çık, çık, çık ayakkabıları. <laughs> Değiştiririz onları, çarşafları. Çarşafları değiştiririz artık. Çıkar çocuk. Çık. Heh. O kutuyu çıkar bakayım, orada poşet var ya. Heh. Ağır ama dikkat et. İki elinle tut. İki elinle tut. Ha. Evet, onun içinden ver bakayım bir şey. Kurabiyeleri. Aa.
Göster onu da.
Kurabiye.
Kurabiye canavarı.
Ama M&M.
Göster onu da.
Burada.
Heh. Evet.
Teşekkür ederim.
Ay fındıklı. Bak gingerbread. Buyurun. Evet, şimdi kızların annesi bizden çay istedi. Ona çay yapacağız karavanda. Hanımefendi. Siz bir şey istiyor musunuz hanımefendi? What would you like?
Water, please.
Water mı? Aa, su istedi.
English.
İngilizce water dedi. Bizde her şey var. Sen oyna orada, aferin. Yatağın şey yap, yatağı. Aferin çocuğum, aferin.
M&M ma. M&M.
Yatağı dağıtın, aferin ha.
M&M siya.
Evet.
Eminem vereyim mi hemen?
<laughs>
Bu karavan kaç kişi alıyor?
Bu karavan görmüş olduğunuz şu anda kaç kişiyiz?
Ancak bizim aileyi alıyorsa herkesi alır.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz. 6 kişi rahat sığdı.
Ama biz bir çocuk eksik geldik.
How many people? How many people?
7 people, 7.
Seven.
7.
7. Buyurun.
Seven people is the capacity.
7 kişi.
Capacity 7. Minimum 7, maximum 20. <laughs> Bak minimum 7 people, maximum 20 people.
Bir gün 20 kişi deneyelim.
Oh,
Aa, bu karavan enteresan, interesting. <laughs>
and very interesting.
Evet.
<laughs>
Enteresan.
Şimdi interesting çayımızı görmüş olduğunuz gibi karavanda her şey var.
Interesting. <laughs>
Sevgili arkadaşlar, çocuklar.
Başka büyük yok.
Bugün çocuklara özel gün yapıyoruz.
Arabanın lastiği indi karavanın. Sare. Karavanın lastiği indi. Gel yardım et de takalım şunu.
Ama lastik patlamadı, gayet de düzgün.
Ay lastik indi indi. Havası indi. Hava indi. Lastiğin havası indi. Tamam mı? Lastiğin havası indi. Şimdi şişiriyoruz.
Numaracıktan ya.
Bas şuraya düğmeye. Bir daha bas. Bakayım. <laughs> Dur. Bir daha bas.
Hayret bozuldu.
Ha şişiriyor. Hadi lastik de şişiyor. Ha, hadi. Lastiğimizi şişirdik.
Bu şişmedi.
Şimdi hangisi? Onu. Şimdi bugün günlerden ne günümüz? Çamaşır günümüz.
Tamam.
Çamaşır yıkayacağız.
Hayır.
<laughs> Gel çamaşır bak. Gel elimizle yıkamayacağız. Makinede yıkayacağız. Evet gel.
Aç aç.
Bak çamaşır makinemiz. Ya.
Çamaşır makine var.
Ya.
Ha.
Bas düğmeye açılsın. Bas şuna. Şöyle. Bas. Aa.
Ah, looks like
At şunu içine. At.
Ne yaptı?
Kapa. Kapa.
washing machine.
Kapa. Hadi şimdi kapa kapağı da. Tamam şimdi o yıkayacak onu. Bas düğmeye. Bak. Çalıştı gördün mü?
Yıkanıyor.
Şimdi yıkanıyor.
Yıkanıyor.
Tamam hadi gel. Onu <laughs> sonra alacağız.
Kime göstereceksin? Taner'e mi?
Evet.
Göster hadi bakalım da. Ha.
Onlarda da var.
Var mı onun acaba böyle oyuncakları? Dur Taner'e gösterelim.
Bakayım nasılmış oyuncakları.
Ha.
Vay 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 vay. Kahve yaparken oyuncakları göster.
Göster bakalım Taner'e oyuncaklarını.
Oo.
Ha.
Oo.
Senin...
Bu da
Oo, Noel Baba. Hav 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 hav.
bu haftayı giyiyorsun evinde bir.
Ho ho ho. Ha, bunu evinde giyiyorsun.
Tamam. Gel otur burada göster oyuncaklarını. Otur.
Yeşil,
Gel sen buraya otur sen.
Gel otur.
Buraya otur annem.
Gel böyle otur. Gel.
mavi, pembe.
Hı.
I like to go.
Hah, hadi göster bana. Ben de.
Be careful.
Kulem yaptım kule.
Be careful.
Vay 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 vay. Ama düşme gel.
Ne kulesi?
Ne kulesi bu, pizza mı?
Bu yeşil, bu da mavi, bu da sarı, bu da doğdum doğdum.
Kırmızı mı? Kahve taşmasın diye bakıyorum orada.
Kırmızı.
Ama bakıyor, dur geliyorum şimdi. Çocuklar sevdi karavanı. Aferin çocuklar. Dağıtmadın aferin. Dağıtmadan çocuklar. Karavana zarar vermeden. Aferin çocuklar. Aferin. Aferin çocuğum. Aferin. <laughs>
Ya hep çocuğum demeyin.
Aferin.
Uslu durursanız sizi şeye götüreceğim.
Ne?
Pakistan'a <laughs> diyormuşum.
Hayır.
Luna Park'a götüreceğim sizi.
Hey, Luna Park.
Uslu durursanız Luna Park'a götüreceğim. Çarpışan arabaya bineceğiz orada. Bu da babanızın kahvesi çocuklar.
Ay, ay bana Hayır ben içmeyeceğim.
Babana kahve yaptım. Babana yaptım kızım, babana götür.
Tamam ben içeceğim zaten, ben içeceğim.
Hayır ben götürmeyeceğim.
Ben içeceğim ben.
Allah'ım. Buyurun Erkan Bey.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Kahveniz.
Elinize sağlık.
<laughs> Gülşah Hanım siz de ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Tokyo.
Bunu açar mısın?
O iOS Bey'in. O çocuklar da şey iOS Bey'in.
Ver ben açayım.
Benim kafa bu kadar
O sabahtan beri şeyde.
Bu
çalışıyorum ben.
Aferin.
Sosyal medya üzerine çalışıyorum.
Buyurun.
Susurluk'ta durduğumuz iyi oldu.
Şu elinde şey Susurluklu bu şeydeyiz.
Al ben açayım.
Gidiyoruz şu anda.
Bak hamur yap.
Karavan hareket halinde. Siz anlamıyorsunuz ama şu anda gidiyoruz biz.
Susurluk.
Susurluk bakın öyle. Duruyor gibi gözüküyor ama şu anda gidiyoruz. Köprüye geçtik.
Şeyden, gökyüzünün mavisinden anlıyorsun.
<laughs> Köprüyü. Çocuklar bir şey içer misiniz? Şekerli şekersiz kahve.
Hayır.
Bir şey içeceğim mi anne?
Hayır.